Evet bakın. Gel. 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 Alın. Al. Aferin sana kızım. Gel. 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 Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. Alın. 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 Al. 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 Aferin. Al. Al. Al kızım. Al. Al. Al kızım. Al. Al. Al kızım. Al. Al. Aferin sana. Aferin sana. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Al. Gel kızım. Al. Al kızım. Al. Aferin sana. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Al kızım. Al. Al kızım. Al. Al kızım. Al. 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 Aferin sana. Al. Gel kızım. Gel. Gel. Aferin sana kızım. Al. Al kızım. Al. Al. Al kızım. Aferin sana. Gel al, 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 gel al, gel al, gel al. Al. Hadi kızım, hadi kızım. Al, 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 al. Al, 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 al. Alın, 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 alın. Gelin, gelin, gel, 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 gel. İşim gücüm bunlarla işte. Al oğlum, al, al kızım, al. Al kızım, al, al kızım, al, al. Al, al, aferin sana, aferin kızım sana, aferin. Aferin sana kızım, al. Gel kızım, gel. Gel kızım, gel. Ellerimle besliyorum, bakın. Al, al kızım, al, al kızım, al. Gel, al, al kızım, al, gel. Gel al, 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 al. Al kızım, al. Aferin sana kızım, aferin sana. Evet, gördüğünüz gibi işte. Ben de bunlardan zevk alıyorum. Evet, bakın, bakın, bakın. Balıkla susamuru yetiştiriyorum. Al. Al. Gel, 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 gel. Evet, nasıl yiyor bakın. Bakın, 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 balık yiyor, balık. Bakın, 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 balık yiyor. Bakın. Ay mübarek. Gel, ah, ah, ah. Evet, motorun arkasına çıktı bakın. Evet, aldı yiyor bakın. Bu benim susamurum. Ah, ah, ah. Gel. Acıkmış ya. Ah. Evet, teknenin üstünde. Gördüğünüz gibi susamurunu besliyorum elimle. Evet, motorun içinde. Ne oldu? Ne oldu? Gel. Gel. Al. Al gel. Al, al, al gel al. Al. Al.
Oho, sen de bir saat şey yapacağız. Daha doymadın mı? Gel. <laughs> Gel al al gel. Gel al al. Gel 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 al. Gel al gel. Gel al al. Nereye gittin? <laughs> Buradasın oğlum. Gel işte. Al. Al. Gel buraya çık gel. Gel buraya çık. Al. Al. Sinan Karagöz. 58 yaşındayım. Doğdum doğalı da Esenköylüyüm. Burada yaşadım. Amatörce bir balıkçılık yaparım. Keyif yaparım yani, zevkimi. Geçen işte susamuruyla tanıştık. Yakın tanıştık bu sefer. Uzaktan yediriyorduk ama bu sefer çok yakına geldi. Teknemi aldım. Teknede buradan çıkıyordu. Buradan kafasını çıkarttı. Buradan kadar indirdim. En son burada yedirdim, içirdim güzelce. Ondan sonra da çekti gitti. Ama her çıkışta illa bir böyle bir bakışırız. Denk gelir yani. Kısmet tabii ya. Her zaman değil de 2 günde bir falan görüyorum.
Düşünmüyorum.
Bir bıdık takarım onun adına.
Tamam.
Evet, Kadir Bey bu kadar. Çıkartalım. Kadir'im bu kadar. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel. Ne? Gel, al. Ya hiçbir şey verecek bir şeyim de yok. Ne yapayım sana? Kadir'im görüşürüz.
Abi teşekkür ederim. Sen çıkıyor musun şimdi?
Ben teşekkür ederim. He?
Tamam, çıkıyorsan süper.
Çıkıyorum. Hazırlığımızı yaptık. Tekneyle Susamur'la buluşmaya gidiyorum.
Oğlum terlikleri versenize.